Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir ders çalışma vloguyla karşınızdayım. Böyle okulda ödevim var birkaç tane. Bir de bitirmem gereken birkaç tane test kitabı vardı. Bugün birlikte sizlerle onu bitireceğiz. Evet. Şimdi Türkçe çözüyorum şu an. Bu arada video çekmek Türkçe çözerken aklıma geldi. Bu yüzden hemen kameraya kapıp geldim. Daha 10 soru çözdüm Türkçeden. <laughs> 50 soru çözeceğim. Burada bir planım var. Hemen size göstereyim planımı. Bu şekilde. Ben okulda falan da test çözüyorum. Çünkü bazen dersleriniz boş oluyor. Ya da öğretmenler bir tık geç geliyor. Ben de o sırada zamanımı boş geçirmeyip test çözüyorum ya da kitap okuyorum. Bazen ikisini de yaptığım oluyor. O yüzden bu da benim için bayağı verimli oluyor. Neyse, lafı şimdi çok uzatmak istemiyorum. Yanında kolam, Türkçe kitabım ve harika mor kalemimle çok güzel. Türkçe çözmeye devam edelim.
1, 2, 3, 4.
Evet arkadaşlar, demin gösterdiğim programımda sadece bir maddem arttı. O da matematik oldu. Zaten milkshake yapmak için kalkmam dışında herhangi bir masadan ayrılma sürem olmadı. Sadece milkshake'imi salonda annemlerin yanında içtim. Sonra da masaya geri döndüm. Yarın işte sizlerle birlikte kalemlik hazırladık. İnkılap çözdüm. Türkçe çözdüm. İnkılap tek konu tekrar yaptım. Bir de zaten okulda birkaç tane soru çözmüştüm. Acaba toplam kaç soru oldu? Sizlerle birlikte toplayalım. Planımı bulamıyorum. Nerede? Bakayım şurada. Bir şey. Heh, bu. Bu şekilde. Şimdi hemen topluyoruz. Bu arada saat şu an 23.28. Bayağı geç oldu. Çünkü ben 8.30'da falan kalkıyorum. Kardeşimin okulu yüzünden. Bir de kendim de alarm kuruyorum zaten. Alarmsız kalkamıyorum. 73 soru Türkçe çözmüşüm. Bence gayet iyi. Sonra 20 soru matematik çözdüm. Çözeceğim. Sonra 20 soru okulda çözdüm. 20 soru bir daha. Bir de inkılap çözdüm. 45 soru. Ay ne oldu? <laughs> Bir tane 20'ye 2000 olarak yazar. Şimdi 3000 etti. Ne oluyor? 45. 178 soru. Vay. Bunu yazalım. Yeşil almışım. <laughs> Siyah olarak gördüm. Neyse, olur öyle şeyler. Evet. Bu arada bu aralar çok fazla denemeye giriyorum. Bu benim için iyi bir şey. Zaten 3 hafta gibi bir süre kaldı. LGS umarım bir şeyler başarabilirim. Bayağı çabalıyorum. Denemelere bayağı giriyorum. Haftada toplam 2 deneme oluyorum. Dershanede deneme kulübüne gidiyorum. Artı olarak da gittiğim bilgi evinde de her cumartesi ya da pazar günleri deneme oluyor. Haftada 2 deneme olmak çok güzel bir şey. Bazen şöyle bir şey oluyor. Bu hafta öyle oldu. Cumartesi gününe geldi ikisi de. Normalde pazar günü oluyordu benim bilgi evindeki denemem. Dershanedeki cumartesi oluyordu. Bilgi evindeki hocalar cumartesini almış denemeyi. Sadece 1,5 saat arayla 2 denemeye girdim. Ve o 1,5 saat ara yemek yiyerek geçirdim. Hayattaki tek zevkim. Bu şekilde yani bayağı yorucu aslında ama en iyisi bu yani. Bu şekilde şu anlık. Şimdi matematik çözüp uyurum büyük bir ihtimalle. Şu uykum var. Yarın da belki okula gitmem. Belki de gitmeyeceğim büyük ihtimal çünkü öyle. <laughs> Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada TikTok'ta Stationery Pal'la yaptığımız çok güzel bir çekiliş var. Katılmadıysanız katılmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Instagram hesabım ve TikTok hesabımın linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.